Merhaba arkadaşlar, oyun oynuyorumdan ben İbrahim. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. İlk bölümümüze başlayalım. Bölümümüzün adı ne olsun? Video bölüm. İlk bölümü kreatif yapmaya karar verdim. Bazı şeyler yapacağım. Ev, modern ev, sinema falan yapacağım arkadaşlar. Güzel şeyler yapacağım. Yeni dünya yaratalım. Tamam, başlayalım. Hadi şimdi direkt evimizi yapalım. Şimdi bir tane ne alalım? Kuvars. Ne alalım, ne alalım, ne alalım? Kuvars, kuvars, kuvars. Bir tane siyah boyalayacağım. Sonra bir bu kapı, meşale, tahta. Tamam, başlayalım şimdi. Haydi bakalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15. 6, 7, 8, 9, 10, 13. Oh, kıralım. Hiç uğraşmak istemiyorum ev yaptıktan sonra bunların altını şimdiden tahta yapacağım. Videoyu donduruyorum arkadaşlar. Açınca görürsünüz. Evet arkadaşlar, altı tahtayla kapladık arkadaşlar. Şimdi evimize devam edelim. 2, 3, tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Peki konuşamıyorum, hastayım.
O yüzden hasta olmanın bir güzel yanı var, bir de çok kötü yanı var. Güzel yanı okula gitmemek, kötü yanı arkadaşlar yarından itibaren kar yağacakmış galiba. O yüzden kar seviyorum ama boğazlar enfeksiyon kapar mı bilmem. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kapladık. Neyse arkadaşlar, burada zaman kaybı olmasın. Ben bu üst yeri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yukarıyı tamamladık. Şimdi bunları koyalım. Evin girişi nerede olsun, nerede olsun? Burada olsun. Şimdi.